Oo, hoş gelmişsiniz Leyla Hanım. Nasılsınız maşallah?
Sağ ol Sanayi abi, kolay gelsin.
Sağ ol. Buldum.
Neyi buldun?
Sana güvenebilir miyim Leyla Hanım? Tabii ki güvenebilirsin. Ya bırak da Leyla Hanım cevap versin. Sana güvenebilir miyim Leyla Hanım?
Tabii ki. Bir sorun mu var?
Sana bir sırrımı vereceğim. Ama söz ver kimseye söyleyemeyeceksin.
Söz.
Peki o zaman söylüyorum. Benim bir bebeğim var.
Ne?
Soru sormak yok. Ahanda.
Sanayi abi, bu bebek senin mi?
Soru sormak yok demiştim. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Ben toptancıya kadar gideceğim. Gelene kadar bu bebeğe göz kulak olur musun?
Ya ama benim derse gitmem gerekiyor.
Hadi yap bir ablalık. Buna göz kulak ol, ben gidip gelesiye kadar. Hadi be ne olur be Leyla. Senden başka kimseye güvenemem.
Peki ya yakalanırsam?
Vallahi ne diyeyim, inşallah yakalanmazsın.
Denerim.
E hadi gel o zaman. Heh. Sağ ol Leyla ağam. Ben hemen gideceğim döneceğim. Dikkat eder.
Tamam tamam, gidebilirsin.
Tamam. Olur olur. Kalsın orada.
Ne tatlısın sen.